Selamünaleyküm sevgili dostlar. Birçoğunuzun malumu üzerine e, bıçak biliyorum. Ama geçmişte bahsettiğim üzere e, bıçaklarım vardı. Müşteri portföyünden dolayı bıçak satışını durdurmuştum. Ve bıçakları toptan Hüseyin kardeşime verdim. Ama bazen enteresanlıklar oluyor hayatta. Action Zıpkın paylaşım grubundan çok sevdiğim Mustafa kardeşim, Mustafa Demir kardeşim aradı. Abi sende bıçak varmış. Mustafa'cığım dedim, benim kendi bıçaklarım var. Kendime ayırdığım. Vallahi abi babama hediye edeceğim bir bıçak dedi, almam lazım. Ben de hiç ağzı açılmamış orijinal aldığım dört tane bıçaktan fotoğraf attım. Bunlardan bir tanesi İsveç malı olan malum bıçak. Diğer üç tanesi yerli Bursa malları. Sevgili kardeşim bunu beğendi. Şimdi bunu bileceğiz sevgili dostlar. Bunu bileyip kendisine hediye edeceğiz. Tabii ki espri. Arkadaşlar, bunlarla bıçak bileyenler var internette. İşte iki tane iki tane koyuyor buraya. Bir matkabın üzerine koyuyor bunları. Bıçak bilediğini zannediyorlar. Tamamen zan. Ya biri bunun bu pozisyondayken biri böyle, yani biri ters el, biri düz el olarak şey yapıyor. Bunda mesela makinede yön var. Ne tarafa döndüğüne, efendim bu parçanın nasıl dönmesi gerektiğine istinaden bir yön var. E şimdi birini böyle takıyor. Tamam, buradan bunun üzerinden düşüyor gidiyor. Bunu ters taktığında burası dalma yapar. Yani kazaya sonuç verir. Bununla nasıl bıçak biliyorlar anlayamıyorum. Ben de bir espri olsun diye bunu çektim. Şimdi biz nasıl bileceğiz sevgili dostlar? Biz gayet ağır bir devirde önce Trizak zımparada şunun ağzını toparlayacağız. Sonra da çok bir şey değil. Hemen fırçalardan geçeceğiz ama e, yapmamız gerektiğine gerektiği kanaatindeyim. Onun için evet arkadaşlar. Öncelikle Bıçağın orijinal ağzı çok sıkıntılı değil tabi ama biz de e, bileceğiz. Nasıl bileceğiz? Ben biliyorsunuz motorlarda biliyorum ama şimdi şöyle yapayım. Bakın ağır deviri görüyorsunuz. Bu makinede benim devir ayarı olduğu için ağır devir. Önce şöyle suyumuzu da yaklaştıralım kendimize. Önce ağır devirde bir ağzını çizelim üstte. Şimdi iki tarafın farkı, bu yapılmamış taraf nasıl görünebilir? Bakayım şöyle. Evet. Bu da ilk kendimce kaba hafiften üstünden geçtim. Sonra devamını getiriyoruz. Şimdi diğer taraf. Zaten ısıtmıyor arkadaşlar. Yani o kadar ağır dönüyor ki su taşı gibi, ama ben bir kendimce üstünden geçiyorum. Zaten ince taş bunlar.
Efendim şimdi sıra Trizak zımparaya geldi. Trizak zımpara biliyorsunuz özel bir zımpara. Şimdi üzerinden bir de Trizak zımpara da geçiyor. Ha, hikayesini söyleyeyim. Mustafa aradığında bıçak istiyorum, önce yok dedim tabi. Hani böyle böyle deyince ya abi ya kendi bıçaklarımdan bakmak zorunda kaldım. Sonra bir telefon ettim, ya baban kesimi nasıl yapıyor? Yani çünkü babası bizden yaşlı, belki de elle itme, hani ona göre bıçak temin edeceğim kendimce. O da saplayarak çekiyor dedi. Saplayarak çeken adam için bir numaralı bıçak yeterli. on dört on beş santim bıçak yeterli ama bu bizim dinimizce caiz olsa bile çok rağbet gören bir işlem değil. Yani halkımız tarafıyla. Bunu net öğrenmek için bıçağı tarif ederek dedim ki bak, saplayarak çekilecek bıçağın biraz daha sivri olması lazım. Ama bunu dayayıp, Furkan kardeşim çok iyi örneklerle gösteriyor biliyorsunuz. Dayayıp hayvanın boynuna kuvvet uygulayarak çekiyorsan, çekersen böyle bir bıçak. O da babasını aramış, babasıyla konuşmuş. Bu bıçakta kanaat getirdiler. Yani saplayarak değil de dayayıp baskı uygulayarak çekecekler. Şimdi olay oluşmuş oldu, netleşmiş oldu. Evet arkadaşlar. Komple ağızda bir şey oluşturduk. Ve bunda çok ince olduğu için ışık düşümünde anca görülebiliyor. Benim bunu size göstermem oldukça zor olabilir.
Hani görünmeyebilir hatta ama oluştu. Şimdi şu taraftan videoyu almaya çalışayım. Yapacağımız işlemler. Evet. Şunu da alalım.
Şöyle bir bakalım, görebilecek miyiz? Şimdi tırnak testimiz gayet başarılı. Bakalım kıl testimiz ne durumda? Sadece ucunu değdirmekle arkadaşlar kıl testimiz. Sadece ucunu değdirmekle. Şeye hiç değdirmiyorum kağıda, bozulmasın, hemen kılıfına koyacağım. Sevgili Mustafa kardeşime hayırlı uğurlu olsun babasına. Selam ve muhabbet ile arkadaşlar.